Hz. Musa bir gün Rabbine sorar, en günahkar insan kimdir? Cenab-ı Hak onu bir yere gönderir. Şu mevkiye git, en günahkar insanı orada göreceksin. Musa aleyhisselam gider ve bir baba ile çocuğunu görür. Musa aleyhisselam tekrar Allah'a sorar, Ya Rabbi, peki dünyanın en günahsız insanı kimdir? Allahu Teala yine onu aynı mevkiye gönderir. Musa aleyhisselam yine aynı adamı görünce, Ya Rabbi, ikisi de aynı adam. Bunun hikmeti nedir? Diye sorunca Allahu Teala, Ey Musa, sen oradan ayrılınca o adam öyle bir söz söyledi ki o sözün hürmetine onun bütün günahlarını affettim. Sen oradan ayrılınca çocuk babasına sordu. Babacığım, ne kadar çok kum tanesi var. Peki bu kum tanesinden daha çok ne var? Denizdeki damlalar var yavrucuğum. Peki babacığım, denizdeki damlalardan çok ne var? Babanın günahları var yavrucuğum. Peki, senin günahından çok ne var? Allah'ın rahmeti ve merhameti var yavrucuğum. İşte bu sözü sebebiyle onun bütün günahlarını affettim.